Aksi takdirde felsefe, özellikle Batı felsefesi analitik ve empirik olarak işlediği için varlığı anlamdan arındırmaya matuf bir argümantasyon yöntemi izlediği için çok tehlikelidir. Bunalımlıdır yani. Batı felsefesi ağır düzeyde bunalımlıdır. Çünkü manayı tasfiye ediyor. İşte Wittgenstein bile çıldırıyor ya, dil oyunu yapıyorsunuz. Ya Nietzsche'nin haline baksanıza, yani Nietzsche bir hakikat savaşçısı, <laughs> adam kaldıramıyor ya. Zerdüşt'ü yardıma çağırıyor ama ben hep öyle derim Nietzsche hakkında. Nietzsche Batı'nın bu bunalım felsefesi içerisinde Doğu'nun hikmetine başvurup Zerdüşt'ü dağdan indirdi ama Nietzsche için vakit çok geçti. Yani dikkatli olmak lazım. Fakat hakkını verebilirseniz emin olun felasife ya da hikmet diyelim. Yani size öyle bir kozmik ufuk açıyor ki.